Selam arkadaşlar, ben Daşa. Bugün sizlerle birlikte bedwars oynuyoruz. Bakın makro değilim arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika hop. Bir tane adam bundan önceki yayıncı mı videosuna adam bana makro demişti arkadaşlar. Görürsünüz kapa falan yazıyordu. Oysa ki ben makro değilim. Hatta 8 GPS falan yapıyordum. <coughs> Adamın PvP'si kötüydü arkadaşlar. Ya yeni başlamış gelmiş diyor. Kapa makroyu, kapa. Abi ben ne yapabilirim yani ya? Yeni başlamışsın. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar geldim. Tek yapacağım şey beklemek abi. Al işte. Saklan geldiği gibi. Abi. Abi. Abi kırıldım. Uy, adamı uçurdum, uçurdum. Hop, hop, hop. Aa, sen kaşındın. Iron kılıcımı aldım. Şimdi alacağım seni. Bir kusura bakma dostum. Benim kırık ama. Abi. Abi. Abi.